Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir tunus işi çalışmamız var hanımlar. Modelimi hemen şöyle biraz size yakından göstermek, tanıtmak istiyorum. Önlü arkalı kullanabileceğiniz bir model hanımlar. Çok şık bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Bebek hırkaları, bebek yelekleri yapabilirsiniz. Özellikle de kış ayları için veya sonbahar ayları için gayet tok görünümlü güzel hırkalar, güzel yelekler yapabilirsiniz hanımlar. Daha başka alanlarda da kullanabileceğiniz gayet çok amaçlı bir model hanımlar. Hemen modelime geçmek istiyorum. Şu şekilde ben size ipimi göstereyim. Şöyle üç numara bir e, tunus tığım var hanımlar. Evet hanımlar, çalışmama hemen başlamak istiyorum. Çalışmamız, modelimiz altı ve altının katları üzerine kurulu bir model hanımlar. altı ve altının katlarında gayet ilk sıramızın zincirlerini gevşek çekerek başlıyoruz hanımlar. Ben şimdi size modeli anlatabilmek için on sekiz zincir çekeceğim ve on sekiz zincir üzerinden de modelimi anlatacağım hanımlar. Hemen zincirlerimi tamamlayıp geliyorum. Evet, ben zincirlerimi on sekize tamamladım. Yine her zaman olduğu gibi ilk zincirimi atlıyorum ve ikinci zincirimden başlayarak zincirlerimin içerisinden ilmeklerimi çıkartıyorum hanımlar ve sonra yine tunus işinde her zaman olduğu gibi geri dönüşümüz başlayacak. Sonra da hemen model kurulumuna geçeceğiz hanımlar. Evet, sıramın sonuna yaklaştım. İlk zincirlerinizi gayet serbest çekin hanımlar, sonra kasmasın. Model ilerlediği zaman alt zincir kasma yapmasın. Evet, ben ilk sıramı tamamladım ve önce ikisini alıyorum. Sonra tek tek alarak sıranın başına kadar ilerleyeceğim ve sonra da hemen size model kurulumunu anlatacağım. Evet hanımlar, sıranın başına geldim ve bir zincir çektim. Şu ilk baştaki ilmeğimi atlıyorum. İkinci ilmeğimden başlayacağım hanımlar. Tığımı şu şekilde ipime aldım. Bakın böyle değil, böyle. İpimi tığımın üstüne aldım ve şuradaki ilmeğimden böyle elinizle tutarak ipimi geçirdim. Tığımı aldım. Buradan, buradan ve bu şekilde ipimi aldım. Elinizle tutun hanımlar. Şöyle öne aldığınız zaman ipi elinizle şöyle tutun. O zaman işiniz daha kolay oluyor.
Evet, bakalım. Şimdi öncesinde tığımın üstünde bir tane ilmeğim vardı ve bir, iki, üç, dört, beş tane bu şekilde ilmek aldıktan sonra hanımlar, bakın şu altıncı ve yedinci ilmeğimin arasındaki boşluğa girdim. Tığımın üstüne ipimi aldım ve buraya üçlü bir fıstık yapacağım. bir, iki ve üç. Evet, üçlü fıstığımı aldıktan sonra hanımlar yine aynı şekilde diğer ilmekten başlayarak hemen şu ilmekten başlayarak devam edeceğim. Yine ipimi tığımın üstüne aldım. Bu ilmeğimden geçirdim ve bu şekilde aldım. Tığımın üstüne ipimi aldım, elimle tuttum ve geçirdim. Evet, yine bu şekilde beş tane öreceğiz. Sonra altı ve yedinci ilmeğin arasına bir fıstık yapacağız. Sonrasında modelimize devam edeceğiz. Evet, bakalım. Şimdi şu fıstığı sakın karıştırmayın hanımlar. Onu şu şekilde elinizde tutun. Çünkü e, bu da bazen şuradaki ilmekler, şuradaki ipler ilmek yerine geçip karıştırılabiliyor. Ona dikkat edin. bir, iki, üç, dört, beş tane ördükten sonra tığımın üstüne ipimi aldım. Şu ve şu ilmeğimin arasındaki boşluğa girdim ve buraya bir, iki ve üç tane fıstığımı yaptım. Yine hemen devam ediyorum hanımlar. Yine tığımın üstüne ipimi aldım ve elimle tutup üç oldu. İlmeklerimi bu şekilde çıkartıyorum. Evet, beş tane ilmeğimi ördüm hanımlar. Şimdi sıra sonundaki ilmeğimi her zamanki gibi ikili şekilde aldım ve modelimin ilk sırasını tamamladım. Şimdi geri dönüyorum hanımlar. Yine ilk baştakini ikili şekilde aldım ve diğer ilmeklerimi de ördüm. Şimdi burada hanımlar fıstığımın hepsini birlikte çektim ve diğer beş ilmeğimi yine teker teker aldım. Sıra fıstığıma geldi. Fıstığımı hepsini birlikte çektim ve diğer ilmeklerimi de teker teker aldım ve sıramı tamamladım. Şimdi ikinci sıramıza geçelim hanımlar. Yine ilk başta olduğu gibi ilk beş sıramızı aynı bu şekilde ipi ön tarafa alarak öreceğiz. Sonrasında yine fıstığımızı yapacağız ama fıstığımızı bu sefer nereye yapacağız onu göstereceğim size. Bakın beş ilmeğimi ördüm, tığımın üstüne ipimi aldım. Şimdi fıstığımı fıstığımla bu ilmeğin arasına şuradaki boşluğa yapacağım hanımlar. Evet. Pardon, hemen bir, iki ve üç. üç tane ipimi çıkardım. Yine beş ilmeğimi aynı şekilde öreceğim ve sonraki fıstığıma geçeceğim. Evet, dördüncüyü yaptım. Şimdi beşinciyi yapıyorum ve tığımın üstüne ipimi aldım. Fıstığımla hemen altıncı, yedinci ilmeğin arasındaki boşluğa şuraya fıstığımızı iki ve üç yaptım ve tığımın üstüne bu şekilde ipimi alıp hemen dibindeki ilmekten yeniden başlıyorum ve sıramı bu şekilde tamamlayıp sonra da geri döneceğim hanımlar. Evet hanımlar, ben ilmeklerimin sonuna kadar ilerledim ve geri dönüşümü de gerçekleştirdim. Size bir kez daha gösterip sonra da e, modelimi burada bırakmak istiyorum hanımlar. Çünkü dediğim gibi anlaşılmayacak bir model değil. Evet. İpimi tığımın üstüne aldım ve şu şekilde elimle tutarak ilmeğimin içinden ipimi geçirdim. Ve bu şekilde tam bir, iki, üç, dört, beş tane ördükten sonra tığımın üstüne ipimi aldım. Fıstığımla yedinci ilmeğimin arasındaki boşluğa üçlü bir fıstık yaptım. Ve yine aynı şekilde tığımın üstüne ipimi alıp elimle tutarak beş ilmek daha öreceğim. Sonra yine fıstığımı yapacağım ve sıranın sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğiz hanımlar ve modelimiz istediğimiz ölçüye gelene kadar, istediğimiz şekli alana kadar da böyle devam edecek. Evet, tığımın üstüne, pardon, burada bir ilmeğim daha varmış. Hemen onu da ördüm. Tığımın üstüne ipimi aldım. Fıstığımla yedinci ilmeğim arasına hemen şuradaki hemen şuradaki boşluğa girdim ve iki ve üçlü fıstığımı yaptım ve hemen yanındaki dibindeki ilmekten yine ilmeklerimi çıkarta çıkarta ilerleyeceğim ve sonra da geri döneceğim hanımlar. Evet, geri dönüşümüzü de birlikte yapalım. Önce ikisini birlikte aldım. Sonra teker teker tüm ilmeklerimi çekiyorum. Bakın artık fıstıklarım gayet belli. Evet, fıstığımı topladım. Şimdi yine aradaki ilmeklerimi topluyorum. Bakın buraya geldim ve fıstığım gayet net belli. Fıstığımı tek seferde çektim ve şimdi diğer beş ilmeğimi de çekip, evet, bakınız şöyle göstereyim. Modelimiz bu şekilde ilerleyip gidecek hanımlar. Evet, burada biraz dediğim gibi bu modelde elinizin gevşek olması önemli. Çünkü ipi değişik bir yöntemle çıkardığımız için çok sıkı, eğer ilmekleri çok sıkı alırsanız çok zor oluyor hanımlar çekmek. Ama yine de tabii sizin kendi arzunuz, kendi isteğiniz. Evet, modelimi şöyle bir kez daha size göstermek istiyorum. Dediğim gibi önlü arkalı bir model. Her iki tarafını da çok rahat, çok şık bir şekilde kullanabilirsiniz hanımlar. Koltuk şallarında, bebek battaniyelerinde, bebek hırkalarında ve birçok alanda daha kullanabileceğiniz gayet güzel bir model. Evet hanımlar, videomu burada sonlandırıyorum. Evet, YouTube kanalıma abone değilseniz eğer abonelikleriniz ve like'larınız benim için çok değerli hanımlar. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basarak benden desteklerinizi esirgemeyiniz. Bildirim butonunu aktif hale getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum.